Herkese merhaba. Bugün size DNA molekülünün şekli ve yapısı hakkında bilgi vereceğim. Fonksiyonlarını anlatmayacağım. Bir sonraki videoda fonksiyonlar üzerine konuşacağım. Bu dersimizin düzeyi 8. sınıf LGS'dir. LGS'de çıkabilecek soru tiplerini dikkate alarak bu sunumu hazırladım. Şimdi hemen başlayalım. DNA deyince aklımıza ne gelecek? Gelmesi gerekiyor ya da. Bu çok temel bir bilgidir. Yani önümüzdeki eğitim öğretim hayatınız boyunca duyacağınız iki tane önemli sözcük var. Bunlardan bir tanesi yönetici. Yani DNA orkestra şefi gibidir hücrede. Hücreyi yönetir. Yani tek başına elinde bir çubuk vardır. Öyle düşünün. DNA olmazsa hücre başıboş kalır. Kim yönetecek? Yani bütün hayatsal faaliyetlerini DNA tarafından kontrol edilir. Hücre bölünecekse DNA karar verir. DNA eğer bölünmeye karar vermemişse bölünemez hücre. Yaşamsal öneme sahip olan bütün olaylar DNA tarafından kontrol edilir. DNA yoksa ne olacak? DNA'nın olmadığı hücreler var mı? Var. Yani bu sürpriz olmasın size. İnsanlardaki, yani bizlerdeki alyuvar hücrelerimiz ilk oluştuklarında DNA molekülü vardır ama sonraki aşamalarda DNA yani hücre çekirdeğini kaybeder. Bunun da bir gerekçesi var tabii ki yani. Daha fazla oksijen taşıyabilmek için hücrelere böyle bir değişim geçiriyor hücre. Ama tabii ki DNA'sını kaybettiği için, çekirdeğini kaybettiği için hücre yaşayamıyor. Ölüyor bir süre sonra. O yüzden sürekli alyuvarlar üretilmek zorundadır kırmızı kemik iliğimizde. Peki bir diğeri kalıtımda çok önemli işlevi vardır DNA'nın biliyorsunuz. Yani kalıtımdan bahsederken tabii anne baba ve çocuklar ya da işte çok kez olmuştur. Burnu anasına benziyor, kulağı dedesine benziyor, değil mi? Yok, dili de bilmem neye benziyor. Böyle şeyler. Bunlar tamamıyla genetik olan şeyler. Yani kalıtsaldır. Bu niye gösteriyor bize? Bu toplumda bunu aslında herkes biliyor bakın. Yani anne babadan bu özelliklerin bize aktarıldığını biliyor. Ama biz neyi bilmiyorlar? DNA molekülü diye bir şey çoğu duymamıştır. Bu kalıtım DNA ile gerçekleşen bir olaydır. Yani anne babadan bize özelliklerin aktarılması. Bu kabaca bir şeydir tabii. Görsel olarak gördüğümüz, bizim dışarıdan izleyebildiğimiz özelliklerdir. Aslında bu olay hücrelerde gerçekleşen ancak mikroskopla görülebilen olaylarla olur. Hücre bölünmesi diyoruz biz bunu. Bunu başka bir videoda size çekeceğim hücre bölünmesini. Hücre bölünmesine baktığımız zaman DNA molekülleri bölünür ve özellikleri bir sonraki hücrelere aktarırlar. Şöyle düşünün, yani vücudumuzda bizim milyarlarca hatta daha fazla hücre var.
Emin olun bu hücrelerin birçoğu ölüyor ve yerine yenileri yapılıyor. Çok ilginçtir. Yerine yeni gelen hücreler diğer hücrelerin bölünmesiyle oluşuyor. Ama çok ilginçtir. Aynı görevleri yapmaya devam ediyor yeni gelen hücrelerde. Bu nasıl oluyor? Bilgi paketleri niye şaşırmıyor? Çünkü o bilgi paketleri yeni hücreleri DNA'larla aktarıldı. O zaman bu DNA'ları neye benzetebiliriz? Bu DNA'ları bir USB belleğe benzetebilirsiniz arkadaşlar. Bir DVD'ye benzetebilirsiniz ya da bir taşınabilir hard diske benzetebilirsiniz. DNA molekülleri de bilgiler, hücrelerle ilgili bilgiler o DNA molekülü içerisine yerleştirilir ve ziplenir. Ziplenmeye de kromozomlar şeklinde paketlenir. Bunu söylemek istiyorum. Ziplenmiş olan bilgiyi ne yapıyoruz biz? WinZip kullanıp <laughs> açıyoruz değil mi? Bunlar da DNA hücreye geçtiğinde benzer şekilde hücre tekrar açılarak aktif hale gelebiliyor. O zaman hücreler arası, kuşaklar arası özelliklerin bir sonraki döle aktarılmasında DNA moleküllerin işlevi tek yegane moleküldür. Başka bir molekül bu tür bir özelliğe sahip değildir. Şimdi gelelim DNA'nın şekli neye benziyor? Allah, yani tabii DNA'yı ışık mikroskobuyla görme şansınız yok. Bu şekli de göremezsiniz zaten hücreye baksanız da. Bu bir modeldir. Ancak bu model bize çok şey söylüyor. İşte ne var kenarlarında? Bakın merdiven şeklinde. Bu tabi neye benzetebiliriz bu şekli? Bu ilk 1960'lı yılında keşfedilmiş. 60 yılından beri bu yangın merdivenine benzetilir. Hakikaten de benzer. O merdivenin kenarındaki işte trabzanlar, tutunacak yerlerimiz beyazla tanımlanmıştır. Bir de merdivenin basamakları vardır bakın. O zaman şekli bildiğimiz yangın merdiveni diyebiliriz. Ve dikkat ederseniz bir eksenin etrafında helezoni şekilde devam eden basamaklardan oluşuyor. Peki bu basamakların ismi ne DNA molekülünde? Bu basamaklara biz nükleotit diyoruz. Nükleotitlerin yapısını biraz sonra söyleyeceğim ama bakın DNA'nın en kararlı yapı birimi nükleotitlerdir. Burada işte sarı, kırmızı sanırım bir de siyah noktalı bir yer görüyorsunuz. 3 tane parça var. Onlar nedir? Onları anlatacağım. Ama DNA molekülünün yapılı katılabilmesi için bu sarı, kırmızı ve siyah noktanın bir arada bulunması gerekiyor. Bu üçünü birden biz nükleotit diyoruz. Kararlı yapı bu. Bunu şuna benzetebiliriz bakın. Bir duvar düşünün. Duvar tuğladan oluşuyor değil mi? Bu tuğla duvar nasıl örülecek? Şüphesiz ki bir tane tuğlanın Birçok tuğlanın yapıştırıcıyla bir araya getirilerek, işte nedir? Bir harç olabilir, bir çimento olabilir bu. Bir araya getirilerek koca bir duvar örebilirsiniz. Bunun esprisi nerede bakın? Bu duvar ortaya çıkarken nedir? Bu tuğlalar tek tek konuyor buraya ve tek tek konulunca kocaman duvar ortaya çıkabiliyor. Bu bir kale duvarı da olabilir. Bakın 10 katlı apartman da olabilir. Problem değil. Ama mesele ne? O tuğlalar orada tek tek işleniyor. O zaman bu duvarı DNA molekül olarak kabul edin. Büyük bir molekül çünkü. O zaman tuğlada neye karşılık gelecektir DNA'da? Nükleotitlere karşılık gelecektir. O zaman bakın temel yapı DNA'da nükleotittir. Peki bu nükleotit dediğimiz şey nedir? Yapısında neler var? Bir tane fosfat grubu var. Bir tane şeker, deoksiriboz diyeceğiz onun adını. Bunu unutmayın. Deoksiriboz diyoruz şeker grubunu. 5 karbonlu ve organik baz kısmı var. Peki bu organik baz dediğimiz şey nedir? Baktığınız zaman 3 çeşit yapı var. Fosfat, deoksiriboz ve organik baz dediğimizde. DNA'nın yapısında ise 4 çeşit nükleotit var. Bu 3 çeşit molekülden 4 çeşit nükleotit oluşturabilir miyim? Yani en basit oluşması gerekiyor tabii ki. Oluşan şey de komplike olmaması gerekiyor. Sadece organik bazı değiştirelim oluştururken. Organik bazın olduğu yere farklı moleküller koyalım. Deoksiribozla fosfatı değiştirmeyelim. İhtiyacımız yok zaten onlara bakın. 4 çeşit lazım bize. Organik bazı yerine eğer guanin bazını getirirsek, guanini getirirsek bu guanin nükleotit adını alıyor. Organik bazın yerine timin nükleotit getirirsek timin nükleotit adını alıyor. Adenin getirirsek adenin nükleotit yerini alıyor. Sitozin getirirsek sitozin nükleotit adını alıyor. Dikkat eder misiniz sadece ne değişti? Organik baz değişti. O zaman DNA'nın yapısında kaç çeşit nükleotit varmış? 4 çeşit nükleotit varmış. Bu 4 çeşit nükleotitte farklılık nerede sadece? Organik baz kısmında deoksiriboz ve fosfatlar değişmiyor. Bütün nükleotitlerde deoksiriboz ve fosfatlar aynıdır, sabit kalıyor, değişmiyor. Şimdi bu açıdan baktığınız zaman organik baz farklı olabiliyor ve organik baz hangi nükleotit gelmişse buradaki baktığımızda ona göre isimlendiriyoruz nükleotiti. Mesela guanin gelirse guanin nükleotit olarak isimlendiriyoruz. Peki bunu öğrenmenin bir kolaylığı var mı? Vallahi var. Sizin için şöyle bir şey aklıma geldi benim. Bunu kodlayabiliriz bakın. Sizin çok, yani birçok öğrencinin oynamaktan hoşlandığı bir oyundur bu. Erkek öğrencinin GTA Sandras. Neydi GTA Sandras'ta? Guanin, timin, adenin ve sitozin. Burada 4 tane nükleotitin olduğunu DNA'nın yapısında bu koddan, bu kodlamadan öğrenebilirsiniz. Bu da şimdi. Peki şimdi gelelim. O zaman nükleotitin yapısını tekrar bu slaytta bakın. Fosfat, deoksiriboz ve organik baz bir araya geliyor. Peki bu 4 çeşit nükleotit bir araya nasıl geliyor? Bakın bunun kuralları var. Öncelikli olarak şunu kabul edelim. DNA'nın şeklini ne olarak kabul ettik biz? Ne olarak gördük? Yangın merdiveni olarak, değil mi? Arada basamaklar var. Kenarda da merdivenin trabzanları var. Yani tutunacak yerlerimiz var. İki adet zincir var öyleyse. Bu bir. Bu konuda hemfikir olalım. İki, bir başka şey, merdivenin kenarları DNA'da neler oluşturuyor? Bu önemli bizim için. DNA'da merdivenin kenarlarını fosfatlar oluşturacak. Fosfatlar ribozları birleştirecek. Bu ribozlar da organik bazlarla birlikte merdivenin basamaklarını oluşturacak. Şu bakın söylemek istediğim. Şu ortadakiler nükleotitlerimiz. Kenardaki beyaz olan gördüğünüz kısım fosfatlarınız. Kırmızı olan gördüğünüz kısımlar nedir? Ribozlarımız. Şimdi o zaman DNA molekülünün çift zincir yapılı olduğunu bakın hemen diyelim. Ne görüyoruz orada bakın çift zincir yapıda? Kenarlarda ribozlar var. Ortada organik bazlar var. Ribozları birbirine bağlayan fosfatlar var. Burada bir başka espri de var. Onu da buradan özetleyelim. Neymiş bakalım espri? Peki merdiven basamakları nasıl oluşuyor? Bunun da bir kuralı var. Adenin her zaman neyle karşılık geliyor? Timinle karşılaşacak. Adeninle timin birbirini çok seven iki tane arkadaş. Nereye gitse birlikte gidiyorlar. Bunlar anahtar kilit gibi de düşünebilirsiniz. Bir diğer kolay, diğer nükleotitimiz sitozindi. Adenin timinle eşleşiyorsa sitozin de ister istemez guaninle eşleşecek. Efendim sitozin timinle adeninle eşleşir mi? Eşleşemez. Sitozin bir ağız yapısına bakar mısınız ne kadar keskin? Adenin ağız yapısı daha böyle konveks, daha yuvarlak hatları var. Bu yüzden onlar eşleşemezler. Anahtar kilitten kastettiğim şey bu. Sitozin her zaman guaninle eşleşecek, adenin her zaman timinle eşleşecek. Bu eşleşmeden doğan bir takım oranlarımız var. Bakın çok basit oranlar bunlar. Nedir? Sizin bazı soruları çözmenizde yardımcı olacak. Mesela adenin sayısı eşittir timin, guanin sayısı eşittir sitozin. Bunu görebiliyoruz burada değil mi? Ne kadar adenin varsa o kadar timin olacak. Ne kadar guanin varsa o kadar sitozin olacak. Ve diyelim ki Eğer bunlarda sapmalar varsa şöyle düşünün. Adenin sayısı timin sayısına eşit ama guanin sayısı sitozin sayısına eşit değilse DNA'da ne olmuş olabilir? Mutasyon olmuş olabilir. Onları da konuşacağım sizlerle. DNA'nın yapısı bozulmuştur. O zaman sapma varsa mutlaka DNA'nın yapısı bozulmuştur. Bu çok önemli bakın. Sapma yok. Olmayacak. O zaman şöyle bir genelleme yapacağız. Bakın herhangi bir canlıya atfetmedim. Bütün canlılarda bunu unutmuyorsun lütfen. Bütün canlılarda DNA molekülü aynı yapısal özelliklere sahiptir. Nükleotitlerden oluşuyor hepsinde. Hepsi nükleotitlerden oluşuyor. O zaman bakteriden ta insana kadar en gelişmiş canlıya kadar gidelim. Bitkidir, sürüngendir, kuştur, hamsidir, aklınıza ne gelirse. 4 çeşit organik baz var. Adenin, timin, sitozin, guanin. Adenin her zaman timinle eşleşiyor. Guanin her zaman sitozinle eşleşiyor. Bu otomatik makineye gelecek. Ve bunların sayıları birbirine denktir. Ne anlama geliyor bu? 20 tane adenin varsa 20 tane timin vardır. 30 tane sitozin varsa 30 tane de guanin vardır. Eğer diyelim guanin sayısı sitozin sayısına eşit değilse DNA'da hemen ne aklınıza gelecek? %1200 olasılık kesinlikle DNA'nın yapısı bozulmuştur diyeceksiniz. Orada bir mutasyon olmuştur diyeceksiniz. Bu çok önemli. O yüzden bu denklemi, o yüzden bu eşitliği bilmek zorundayız. Bir başka eşitlikte başka bir şey söyleyeceğim size. Fosfat sayısı, burası önemli bakın. Dikkat ederseniz nükleotitlerde değişen neydi sadece? Organik baz kısmı. Deoksiribozla fosfatlar aynı kaldı, değişmedi. O zaman şu önemli bakın. Riboz sayısı eşittir fosfat sayısı bütün DNA'larda değişmeyecek. Bak ya şimdi. Riboz sayısı fosfat sayısına eşittir. Bir DNA molekülünde, bunu unutmayın. Herhangi bir DNA'dan bahsetmiyorum. Özel bir DNA molekülü diyeceğiz. Özel bir DNA'da riboz sayısı fosfat sayısına eşittir ve riboz fosfat sayısı da o DNA'daki organik baz sayısına eşittir. Bu söylemiş olduğum evrensel bir şey değildir. Yani bu bakteri de başkadır, insanda ise başkadır. Ama bu şekilde denklikler de vardır. Şimdi o zaman ne diyeceğiz bakın? Eşit olmayan nedir? Ona bakalım. Eşit olmayan nedir? Değişen nedir? Lütfen şu DNA'lara bakalım. Şimdi bu bir DNA'mız bakın adenin timinle eşleşmiş. Guanin sitozinle, sitozin guaninle, timin adeninle bu eşleşmeler gerçekleşmiş. 3 tane adenin varmış. 3 tane de timin varmış. Guanin sayısı 5, sitozin sayısı da 5. Toplam 16 nükleotitimiz var. Doğru mu? Doğru.
Toplam 16 nükleotitimiz var. Adenin artı timin eşittir 6, guanin artı sitozin eşittir 6. Şimdi ikinci bir DNA sizin önünüze koyacağım. Şimdi ikinci DNA'ya bakalım yine. Toplam nükleotit sayımız kaçtır ona bakalım. Yine toplam nükleotit sayımız 16. Adenin artı timin, guanin artı sitozin sayısı nedir? Toplam 16. Şu ikisini kıyaslamak istiyorum. Dikkat edin. Bir kere adenin sayısı timin sayısına eşit mi? Her ikisinde eşit. Kaç tane adenin varsa kaç tane, o kadar da timin var. Kaç tane guanin varsa o kadar da sitozin var. Bu evrensel bir şey bakın. Bu da iki DNA'da ortak. Peki fark nerede? Adenin artı timin DNA 1'de 6 iken DNA 2'de bakın 12. O zaman adenin, guanin artı sitozin DNA 1'de 10 iken DNA 2'de kaça inmiş? 4'e inmiş sayı. Şimdi o zaman bu neyi sebep oluyor? Dikkat edin. Bu DNA'lardaki adenin, timin ve guanin sitozin toplamlarındaki farklılaşmalar farklı çeşitteki, çok çeşitli sayıdaki DNA'ların oluşmasına sebep oluyor. O zaman dikkat edin, dikkat edelim. Bir DNA içerisinde DNA, farklı DNA'lar nasıl ortaya çıkacak? Bu önemli bakın. Çeşitlilik sayısından daha çok sıralanış ve DNA'lardaki sayı, nükleotit sayısı değişirse çeşitlilik ortaya çıkıyor. Nitekim bakın burada, değil mi? Adenin timin sayısı farklı, guanin timin sayısı farklı. Bu farklılık DNA'lardaki çeşitliliği oluşturuyor. Bir başka örnek bakın buraya. Adenin timin burada kaç nükleotitimiz var yine? Adenin timin 6, timin eşittir 6, guanin 3, sitozin 3, toplam 12, 18 tane nükleotit var. Bu DNA 3'ü incelediğinizde, baktığımızda bakın sadece farklı olan nedir? Guanin ve sitozindir. Şimdi sonuç. Burası çok önemli bakın. Bütün DNA'larda adenin ve timin guanin sitozin sayısına eşittir. Tamam, bu konuda hemfikiriz. Bunda problemimiz yok. Peki farklı olan nedir? Farklı olan nedir? DNA'larda adenin, timin toplamlarıyla guanin, sitozin toplamları birbirinden farklı olabilir. Farklıdır. Bu farklılık da neyi oluşturuyor? Canlılar arasında, bireyler arasında çeşitliliğe neden oluyor. O zaman DNA molekülündeki nükleotitlerin sayısı ve sıranışındaki farklılıklar DNA'larda çeşitlenmeyi ortaya çıkarıyor. Çıkarım birimiz bu. Dikkat edelim bakın.
Çıkarım 1, DNA'lardaki nükleotit sıralanışının farklı olması DNA'yı çeşitlendiriyor. Başka bir DNA oluşturuyor. 2. Nükleotit sırası aynı. Mesela DNA 2 ve DNA 3'e bakın. Nükleotit sıraları aynı olsa bile sayısı değiştiğinde yine çeşitlilik ortaya çıkıyor. Peki sonuç olarak ne söyleyeceğiz şimdi ona bakalım. Bakteriden insana bakın fark etmez. DNA'larda 4 çeşit nükleotit vardır. Bütün hepsinde. Bu değişmez. 2. Nükleotitlerin sayı ve sıralanışı değişerek farklı çeşitli DNA'lar ortaya çıkabiliyor. Eşeyli üreyen bakın, eşeysiz üreyen canlılar bunun dışında tutarsak biz eşeyli üreyen canlıların DNA'ları birbirine aynı değildir. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yani bir anne baba düşünün. Anne babanın çocuklarının DNA'lardaki nükleotitlerin sıralanışı aynı değildir. Farklılıklar vardır. Yani şöyle söyleyebilirim. Size dünyada diyelim 4,5 milyar insan var. 4,5 milyar gen vardır, DNA vardır çeşitlilik açısından değerlendirdiğimizde. Yine aynı şekilde dünyada Türkiye diyelim 60 milyon insan var. 60 milyon çeşitlilik vardır. O zaman şöyle diyelim mi? Ne kadar canlı varsa o kadar DNA molekülü vardır. Peki tekrar söylüyoruz. DNA'lardaki çeşitlilik neyle sağlanıyor? DNA molekülündeki nükleotitlerin sayısı değişiyor, sırası değişiyor. Sayı ve sırası değiştiği zaman sonsuz sayıda DNA molekülü üretmemiz mümkün. Peki bir sonraki sunumda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.